Nallıhan iğne oyalarının geçmişi on dokuzuncu yüzyıla dayanıyor. Tarihi İpek Yolu üzerindeki ilçede unutulmaya yüz tutmuş ipek iğne oyaları yaşatılıyor. Her oyanın ayrı bir hikayesi var. T R T Haber muhabiri İrem Yavuz'un hazırladığı özel haberi getiriyoruz ekranlarınıza.
İpek kozaları kırk günde oluşuyor. Kaynatılan her bir kozadan bin beş yüz metre ip elde ediliyor. Kelefede çevrilen ipler kurutularak kullanıma hazır hale geliyor.
Daha sonra boyanıyor, istediğimiz renge geliyor. Daha sonra bunu e, işleyerek istediğimiz çiçek modelini veriyoruz, motifini veriyoruz.
Çayın deminden kahve tonları, dut yaprağından yeşil tonları, karaduttan mürdüm tonları elde ediliyor. Her iğne oyasının kendine has bir hikayesi var.
Biber oyası acıyı, üzüm oyası tatlılığı, mısır oyası ise bereketi temsil ediyor. Coğrafi işaretli Nallıhan İpek iğne oyaları Nallıhanlı kadınların yaratıcılığıyla şekilleniyor.
Geçmişte kadınlarımız duygularını, düşüncelerini anlatmak için de kullanmışlar e, oyaların dilini. Mesela bir e, hamile bir bayan gebeliğini anlatacak, elma çiçeği oyası örtünüyormuş. Diyelim e, kayınvalidesiyle geçinemiyor, biber oya takıyormuş.
Nallıhan iğne oyası sandıklardan çıkarıldı, Halk Eğitim Merkezi'nin çalışmalarıyla günümüze uyarlandı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kültür Bakanlığı'nın açmış olduğu iğne oyası yarışmasında dereceye giren e, bayana usta öğretici olarak görev verdik biz Halk Eğitim Merkezi'nde. İğne oyası kursları düzenledik. Onun çalışmalarıyla, bizim desteklerimizle farklı boyuta taşındı. Yazma kenarından çıktı, dekoratif ürünlere dönüştü.
Nallıhan'ın kültürel mirası ilçenin kadınları tarafından yaşatılıyor.